Evet, oğlum bu bölümde e, sizlere Legolarıyla inşaat aracı yapacak. Evet, söz sende Şevket.
Şimdi başlayalım. Şimdi şunu çıkartacağım. Bu burayı şöyle yapacağız. Sonra bunu böyle yapacağız. Şimdi ön kısma geçtik. Kepçe tarafını yapacağız şimdi. Şöyle yerleştirdik. Siz isterseniz bundan varsa koyun. Siz bilirsiniz. Çok uzun olur ama. Orayı size veriyorum. Burası da plakası bunun. Plakayı en sona takacağız. Şimdi çıkartalım da onu. İnsanımızı yapmaya başlayalım. Şöyle hemen yaptık. Şimdi direksiyonu koyalım. Arka teker, arka kısma geçtik şimdi. Bunu böyle şuraya takacağız.
Neden onu taktı?
Bunu mu? Çünkü az bak. Buraya takılmaz bu anne.
Hı hı, tamam.
Şimdi şöyle yap.
Tekerleği yerleştirebilmek için ek parça yerleştiriyorsun.
Bu aynen hep parça yerleştiriyorum. Sonra bunun altı sağlam olsun diye bunu bir tane daha yerleştiriyorum.
Göster bize.
Bakın.
Hı hı.
Döndüreyim arkasını.
Göremiyoruz elini çekersen.
Heh, bak. Şimdi şöyle yerleştir.
Tamam. Hı hı.
Sağlam olsun diye bir de bir tane daha tedbir alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi gelelim yine arka kısma. Buraya şey, bu tarafa mı koysak acaba ya? Hah, böyle koyalım. Buraya eşya koyuyoruz. İnşaat eşyası. Şuraya koyduk.
Hı hı.
Şöyle yapalım.
Bu nedir? Bunu ne yapıyorsun?
Bu mu kapı? Of, bunu çıkartmalıyız ya.
Tamam, ilk önce kapıyı koy, sonra inşaat malzemesini yerleştir.
Şöyle yapacağız. Bunu bu sefer yine böyle. Şimdi şu, bunları buraya takalım bence. En rahat yerleri. Değil mi anne?
Sen biliyorsun.
Vallahi ben böyle yapacağım. Çünkü başka türlü olmuyor.
Hı hı.
Şunu şöyle takacağım. Çıkmış bu yine. Hadi tamam, takıldı.
Hı hı. Başka?
Şimdi bunu buraya taktık. Boşluk kaldı ya.
Hı hı.
Bunu burada dolduracağız.
Hı hı.
Doldurduk. Şunu, şunu.
Evet.
Şimdi ben şuradan bir parça alacağım hemen.
Nerede bu parça? Şu olur mu acaba? Bakalım, olmuyor.
Küçük bir yer mi kaldı? Şu mavi.
Şu mavi mi? Yok. Bunlar acaba şu olur. Bu
Üç tane olacak. Üçlü bir şey.
üçlü bir şey yok ki ama. Ben o zaman şu oturaklardan alalım. Nerede de oturak?
Evet, ikinci bir şoförün yanına oturmak isteyebilir arkadaşı.
Heh, bu. Buraya da şöyle yanlış koydum.
Hı hı.
Böyle koyuyoruz.
Hı hı.
Bir tane daha olacaktı onlardan. Onlardan olmadığından dolayı buraya birisi daha oturursa bunu koyacağız.
Hı hı. Tamam, oturabilir.
İşte bu kadar.
Hadi şoförümüzü de oturt.
Şoförümüzü de oturtuyoruz.
Hı.
Sonra plakamızı da takıyoruz.
Evet, tabii takalım.
Şimdi hemen bir deneme şeyi yapacağız.
Resmiyet şart. Evet, hadi bakalım.
Dur bakalım alıyor mu? Getir bakalım kutuyu. Şimdi bir tane daha alalım.
Hı hı. Evet.
Bir tane daha alalım. Ve yüklerimizi boşalt. Bir, bir kere de sürelim.
Evet.
Ve bu kadar. Videomuz bitti.